Merhaba, iyi günler. on sekiz Mayıs iki bin yirmi beş. Bankaya gidiyoruz, borçlanıyoruz. Bize kağıt para veriyor. Benim çocukluğumdaki ihtiyarların tamamı ilkokul mezunu değildi. Tamamının bankada iyi veya kötü faizden alacağı vardı. Sırayla otururlardı. Veznedar insan olarak çağırırdı. Öyle bu günümüzdeki fişler, makbuzlar, ışıklar olmadığı için itibarlı olan insanın işi daha çabuk olurdu. Tüccar gibi, ihracatçı gibi, kuyumcu gibi. Öyle köylü kısmının, öyle, e, az parası olanın veya bankaya borcu olanın memur onları sonra sonra sonraya bırakırdı ve tane tane kıdemlileri alırdı. Ve ismini de bildiği için isimle çağırırdı. Dedem giderdi, beni de yanında götürürdü. Faiz alırdı. İslamiyet'e göre, Müslümanlığa göre faiz haram diye çocuklarına bazen inek alırdı, bazen de saat alırdı. on sekiz tane saat aldığını biliyorum. Artık reklama girmez akrabamız Aziz Şuşut, Allah rahmet eylesin, saygıyla anıyorum. Kemeraltı çarşısının en değerli saatçisi, şimdi artık yok. Hürmetle anarım. Ondan on sekiz tane pahalı saat almıştı. Bilezik alırdı torunlarına. Köstek alırdı dedeciğim. O faizi torunlarına, çocuklarına, bazen de kimse, kimsenin bilmediği insanlara iyilik yapardı. Akşam olurdu iyilikler benim çocukluğumda. Gündüz göstere göstere böyle siyasete bulaşmış iyilik olmazdı eskiden. Bilmezdin, sır çıkmazdı. İnsanlar ölse bile elli, altmış, yetmiş, seksen sonra yine bilinmezdi. O iyilikler bir elin verdiğini bir elin görmeyecek derlerdi ve onlar görmezdi. Alan da bilmezdi, veren de bilmezdi. Konu hiç gündeme gelmezdi. Şimdiki gibi bol keseden kimse atmazdı. Sigorta da öyle. Sigorta da bize bir kağıt veriyor. Şartlar sigortanın lehine. Biz de arabamızı, otelimizi, iş yerimizi, bedenimizi, varlığımızı, sağlığımızı sigortalıyoruz. Riske karşı. Risk demek sigorta demek. Borsa da öyle. İki türlü. Bir gidip hisse senedi alabiliyoruz. Bir de cep telefonundan, bilgisayardan, banka ekranından borsayla oynuyoruz. Alıyoruz, satıyoruz.
Sanal altın da çıktı. Onu da bankalara yatırıyoruz. Bankalardan çekiyoruz. O da bir sanala dönüştü. Hem metal altın var, gram altın, hem de kuyumculuktaki gibi küpedir, kolyedir, bileziktir ve benzeri halhaldır, süslemedir. Pek çok altın çeşidi var. Şimdi borçlumuz bireysel kredi kullananların sayısı kırk iki milyonu aştı. Ortalama borç ilk kez yüz bin T L'yi geçti. Şimdi bu e, Türkiye'nin en önemli konusu. Tabii bir büyük e, değişim var. Değişimin ucunu okumak isterim. Dünyanın en zenginlerinden biri olan Warren Buffett iki bin beşin ilk çeyreğinde kripto bağlantılı tüm yatırımlarını satarak sektörden tamamen çekildi. Bunlar akıllı adamlar. Bunlar gezegende aşağı yukarı on tane olan insan. Bu ve bunun türevleri sınırsız bir milyon, on milyon, bir milyar değil. Yani bunlar, bu tür e, üst düzeydeki e, seçilmişler, yöneticiler, bunlar on tane. Bu eğer bir olay gördü de ileride iki bin yirmi beş, iki bin yirmi altı, iki bin yirmi yedi anlamında, iki bin yirmi sekiz anlamında bir olay gördüyse önlemini yolun başında alıyor demektir. Yani buna ne diyebiliriz biz? Üç renkten sarı, kırmızı, yeşil. Buna sarı diyebiliriz yani. Bu kırmızısın, kırmızının bir öncesi demek yani. Daha nefes hakkı var. Biraz daha manevra yapabiliriz. Yani iki bin yirmi beşte de olabilir, iki bin yirmi altı, iki bin yirmi yedide de olabilir. Yani geniş zamanı düşünmek lazım ama tedbiri de elden bırakmamak lazım. Şimdi bu kırk iki milyon, kırk milyon, elli milyon, kırk beş milyon insan bizim omurgamız, bizim varlığımız. Seksen milyonluk, yüz milyonluk ülke olduğumuzu düşünürsek bu iki kişiden bire denk geliyor. Yani bunun içinden çocukları da çıkardığın zaman bir de bankaya yetkisi olmayan, bazı konularda imza atamayan, ah canım geldin mi sen? Tamam. Ah güzelim benim. Sus. Sus. Bu geldi. Geldi bu. Yem istiyor. Bu akıllıdır, bu değerlidir. Konuşmamı toparlayayım. Yavaşça bunun yemine bakayım. Ta buraya kadar gelir. Nedim diyor, dünyayla uğraşıyorsun. Sesi, soluğu kes, biraz da benimle uğraş diyor. Gideyim bunun yemini vereyim, suyuna bakayım. Evet, neredeydik?
Evet. Hayvanları seveceğiz. Hayvanların hayır duasını alacağız. Hayvanlar ve bitkiler gezegende bize yaşama hakkını tanıdılar. Bizim ortamımızı bu gördüğün bitkiler, bu gördüğün hayvanlar, bak nasıl çıktı geldi şeyin yanına kadar, telefonun yanına kadar bana bakacaksın diyor. Madem sorumluluk aldın. Bu da evlilik gibi bir şey yani. Öyle bekar karı boşamak kolay. Evlenince görüyorsun sen kira ne kadar, elektrik ne kadar, su ne kadar, araba fiyatları nasıl, arsa fiyatları o zaman öğreniyor. Öteki türlü nerede akşam burada sabah. Vur patlasın, çal oynasın, öyle olmuyor dünya işte. Şimdi geldik bu değerli e, arkadaşlarım, kardeşlerim kırk iki milyon kişiye. Şimdi bunların e, tamamı bir defa benden akıllı. kırk iki milyon insan, kırk üç milyon insan benden akıllı. Neden akıllı? Çünkü bunlar borçlanmayı becerebilmiş yani. Ben iki sene iki bin lira e, para için e, İzmir'in ilçelerindeki bankalara dahi gittim. Elimde çiftçi kayıt sistemi, Ç K S. Öyle dolaştım. Bana e, kimse demir lira vermedi. Demir bir lira. Buralarda çok tarlalarda dolaşıyor bu bir liralar ya da, da eski paralar çok bulunur burada. Yani ya da kağıt beş lira vermedi bankacılar. Bunlar başarılı insanlar. Benden bir adım önde olan, takdir ettiğim insanlar bunlar. Borçlanmayı başarmış. Ben borçlanmayı başaramadım. Çünkü bankacı kızlar dedi ki hanımefendiler, bayanlar, sendeki portföyü görmüyoruz. Sen bankaya hiç gelmemişsin. E geldim dedim. Emekli olacağım. Yani ilk defa geldim, sen bana para vermiyorsun. Demek ki otuz sene önce gelsem yine vermeyeceksin. Esnaf Kredi Kooperatifinden para alıyordum. Tarım Kredi Kooperatifinden para alıyordum. Çünkü ortağım diye alıyordum. Bak geldik şimdi senin kapını çalıyoruz. Sen bana iki lira vermiyorsun, ben emekli olamıyorum. Sonra aflar çıktı da gittik kuyruklara gece karanlıklarında. Ondan sonra e, tarlayı sattık şuradan Akköy'den de üç dönüm. bir, iki, üç. Sonra emekli olduk. Öyle gayrimenkul olmazsa emekli de olamıyorsun bu ülkede. Ben oldum şükür hamdolsun. Ölülerimize, anneme, babama, dedeme, neneme rahmet olsun, güzellikler olsun. Toprakta yatma, nurda, ışıklarda yatsınlar. Onlara çok şeyler borçluyum. Değerli kardeşlerim, değerli arkadaşlarım, değerli kırk iki milyon. Tedbirinizi alın lütfen. Bir yerde Warren Buffett. Bunu takip edin. Bu dünyadaki akıllı insanlardan birkaç tanesidir. Bunun yaptığını e, yapın. E, borçlarınızı kapatın ve borçsuz yola tasarrufla çıkmaya gayret edin. Birikimlerinizi sağlayın. Karı koca birbirlerinizle eş olarak bugünler için konuşun. Lafı öyle topu taça atmakla yok, yok. Yüzleşeceksiniz. Saygılar, sevgiler, hürmetler. Değerli borçlu kardeşlerim, arkadaşlarım, akrabalarım. Lütfen borçlarınızı zamanında ödeyiniz. Saygılar, sevgiler, iyi günler. Sağ olun, var olun.